Değil de Karadeniz bölgesiyle ilgili bir toplantı yapalım demiş başkan.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Yanlış bir şey söylersem <laughs> affola. Sayın Kaymakam,
Rahat olun, rahat, rahat. Hiç sıkıntı yok.
Sayın Kaymakamım, Sayın Müftüm, değerli basın mensupları, değerli siyasi parti abileri, e, hepiniz hoş geldiniz. Ve sayın misafirlerimiz, bizleri bu mutlu, onurlu günde yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. E, Sarte benim mimarlıktaki, öğrencilik hayatımdaki hayalimdi. Onu da memleketimde gerçekleştirebildiğim için başta anneme, babama ve bu süreçte bize yardımcı olan tüm dostlarımıza çok teşekkür ederim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hayırlı kazançlar olur.
Amin inşallah.
İlçemize özellikle sizlere hayırlı olur, ailenize. İnşallah herkes sizler gibi hayalini gerçekleştirir ve memleketine hizmet etme fırsatı bulur.
İnşallah.
Bu vesileyle tekrar hanımefendilere, beyefendilere saygı selamlarımı sunuyor. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Eyle ya Rabbi. Çalışan kardeşlerimizi hayırlı, bereketli, verimli çalışmalarını nasip eyle ya Rabbi. İlçemize, şehrimize, ülkemize hayırlı eyle ya Rabbi. Sadakatle çalışarak insanlara faydalı olmayı, Allah'ın rızasını elde etmeyi, helalından temiz, bol kazançlar kazanmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, hayallerini gerçekleştirir.
Sevgiciğim.
Sizin resminizi çekeyim poşete.
İyiyim abi, teşekkür ederim.